Geçmiş olsun, dolandırıldın abi. Hani Allah korusun, bunlar Allah korkusu olmayan insanlar. Bunlar aynı şekilde hukukun açığını, yediğini bilen insanlar. Ve bu adamlar akıllı insanlar. Bu adamlar salak değil.
Hold me close till I get up.
Bu adamlar kaybedecek bir şey yok. Ve bu adamlar çok akıllı insanlar.
Time is barely on our side.
Ve hiç kimsenin korkuları da yok. Zaten bitmiş adamlar. O yüzden arkadaşlar dikkatli olun.
I don't wanna waste what's left.
Arabada ikinci el alma satmada çok büyük olaylar dönüyor.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Arkadaşlar ilk dolandırıcılık yöntemi böyle standart, herkesin bildiği kaporacılık. Yani adam öndeki Yaris'i, Adıyaman'daki bir Yaris'in plakasını alıp aynı şekilde, genelde böyle oluyor. Fiyatından biraz daha ucuz yazıyor. Diyor ki krediye ihtiyacım var, kredimi kapatacağım, borcum var diye. İnternette sen de bakıyorsun, aa diyorsun ucuz araba, ben bunu alırım, satarım üzerine kar yaparım diyorsun, babayı yaparsın. Adam salak mı yani ucuza veriyor? Adam aynı şekilde arıyorsun, abi diyor arabam tertemiz, ekspertiz raporu var diyor. Bir yerden bulduğu veya sahte bir şekilde temin ettiği ekspertiz raporunu sana gönderiyor. Hatta bu işleri biraz daha organize yapan insanlar sahte bir kimlikle, sahte bir T C kimlik numarasıyla sana T C kimlik numaranı gönderiyor. Ya sahte bir aynı şekilde ruhsat gönderiyor. Diyor ki abi diyor çok gelecek var, çok arayan var, kapora göndereyim diyorlar. Sen alıcı mısın falan yapıyor ilk önce. Bu iki üç görüşme oluyor böyle. En son görüşmede de ne oluyor iş? Abi diyor sen diyor kaporayı diyor at bana diyor, ben diyor arabanın diyor ilanını satıldı olarak koyayım diyor. İlanı kaldırayım diyor. E şimdi elli bin liralık yüz bin liralık araba alıyorsun. yüz lira da kapora göndermiyorsun genelde. iki yüz, beş yüz, bin aracına göre, fiyatına göre bir kapora gönderiyorsun. Bu kapora gitti abi. Aracı görmeden kapora vermeyin. Yani bu net. Araba size ruhsatı da göndersin. Ne bileyim, e, ehliyetini de göndersin, kimliğini de göndersin. Bunun bir önemi yok. Hiçbir şekilde bence kapora göndermeyin. Yani bu zaten büyük bir risk. İkinci dolandırıcılık yöntemi, bu biraz da araç başında olan bir şey. Şimdi adamın aynı şekilde aracını almaya gidiyorsunuz veya daha doğrusu siz bir araç almaya gidiyorsunuz bu noktada veya aracını satmaya gidiyorsunuz. Genelde bu durum şöyle oluyor. Benim bir aracım var, aracımı satacağım. Adam geliyor, diyor ki benim işte şirketim var, zenginim, param çok falan ama sikintirak bir yüz milyarlık arabayı almaya gelmiş, elli milyarlık arabaya gelmiş. Adam burada bir şey yapın, kendini öven bir adam varsa, ya bende para çok da, ben sıkıldım da işte şöyle oldu da böyle oldu da zıp telefonla konuşup böyle abi beş yüz geldi mi, üç yüz gitti mi, yedi yüz geldi mi, iki yüz gitti mi diye böyle konuşan, pazarlık yapan abilerimiz vardır kendi aralarında. Hani ben param çok da kızımı alacağım, oğlumu alacağım, şirketi alacağım gibi bahaneler uydurur. Tamam dersin, sıkıntı yok, kimi alıyorsan al, beni ilgilendirmez kimi aldığın. Bu adam ilk önce böyle der ki tamam hani arabayı güzel baktıralım. Bakarsın arabaya, baktırırsın aynı şekilde veya senin arabana baktırırlar. Der ki abi araban güzelmiş tamam. Kaporayı vereyim der. Bin lira kaporasını verir. Tamam dersin. En son notere giderken, en sonda tabii bu.
İşte parayı gönderdim mi, para geldi mi, şey oldu mu? Bu adamlar hep aceleci adamlardır. Dikkat ettiyseniz hemen yapalım, şudur budur ve araca bakmaya dokuzda geleceğine saat ikide üçte gelir. Araca baktırır saat dört olur, beş olur. Noterin son kapanmasına yarım saat kala falan böyle bir. Der ki ya işte hadi notere gidelim, alalım arabayı. Notere gidersin, der ki ya param gelmemiş, şirkette işte bir sıkıntı olmuş, çekim dönmüş, para geliyor. Arar birilerini. Abi der acil bana yüz bin lira getir. Megafonu da açar. O da der ki kardeşim der kasadan mı alayım, kasadan al. Hani böyle sanki orta para varmış gibi bir muhabbete girerler. Hani güvenirsin, güveniyorsan eğer, safsan birazcık güvenmen lazım ki bu insanın boşluğuna geliyor gerçekten. Hani ben bile dolandırılıyordum ya arkadaşlar. Ben biraz da severim, akıllıyımdır. Öyle zannederdim. Ama yani Allah'a şükür bir şey olmadı ama dolandırılıyordum, direkten döndüm. Velhasıl kelam noter der ki ya kardeşim sen aracın satışını ver. Arabanın parası birazdan geliyor. Veya noterden satışını ver, çıkalım bankadan çekelim. Hesaptan parayı gösterir, bak der hesapta yüz bin lira para var. Sana vereceğim para yetmiş bin lira. Gidelim çekelim der. Abi noterden hiçbir şekilde, hiçbir şekilde aracın satışını parayı almadan vermeyin. Yani vermeyin. Çünkü ondan sonra o aracın satışını verirsen o parayı bir daha alırsın yani beklersin almayı. Alamazsın. Genelde bu da ikinci ve piyasada kullanılan bilinen böyle dolandırıcılık yöntemlerinden bir tanesi. Üç, bu biraz daha böyle artık adamlar piyasanın veya hukukun öyle bir açıklarını bulmuşlar ki adamlar seni resmi yoldan dolandırılıyorsun. Yani resmi yoldan dolandırılıyorsun ve hiçbir hak talep edemiyorsun. Böyle bir durum söz konusu. Bu en zaten gıcık olan durum zaten. Çünkü biliyorsunuz anayasada açıklar var yani. Kötüye kullanmak isteyen, harama kaçmak isteyen adam olursa illa bir şekilde kaçar. O yüzden dikkatli olun. Üçüncü yöntem de bu daha da böyle güzeli çünkü bu hukuksal olarak yapıyor bu adam bunu. Ben arkadaşımdan arabayı alacağım. Gittim sahibinden nokta com'dan beğendim Megane'ı. Öndeki arabalardan bahsedelim bugün. Gittim baktım abi araba çok güzel. Ekspertizi soktum. Kaporasını verdim. Aracı anlaştım yetmiş bin liraya. Ondan sonra tamam mı tamam. Yarın saat dokuzda noterdeyiz dedik. Tamam mı tamam. Dedim ki abi araba altmış bin lira, on bin lira da al şu peşini. Hani ilanı kaldır. Kaporayı da büyük veriyorum böyle. İlanı kaldır. Bir sıkıntı olmasın. Tamam mı? Tamam. Ondan sonra diyorsun ki abi böyle böyle. Ben sana arabanın parasını da göndereyim hatta. Sonuçta sen kaçacak halin yok falan diyorsun böyle. Adam da güveniyor yani, tamam diyor abi diyor. Bir sıkıntı olmaz diyor. Sen ama paranın tamamını gönderdin E F T yoluyla. Unutmayın bak E F T veya havale. Yani resmi olarak paranın çıkışı olması lazım. Sen adama parayı gönderdin. Aynı şekilde bu noktada hani tam tersi olduğumuzda da adam geldi benim arabama baktı. Beğendi. Dedi ki abi tamam saat yarın aynı şekilde cuma, bugün perşembe. Bende de finans bank var, bende de garanti var. Ben sana havale parayı göndereyim. Arabayı satma, ben arabanı çok beğendim. Tamam mı tamam diyorsun. Bana adam parayı gönderdi.
Aldım parayı. Yarın da aynı şekilde cuma oldu. Sabahtan notere gittim. Adam aynı şey aradı. E, abi dedi ben dedi gelemiyorum ama dedi parayı gönderdim. Benim işim çıktı. Benim kuzenim var. Murat. Aracı Murat'ın üzerine ver diyorsun. Hani sana diyor bunu adam daha doğrusu. Diyor ki aracı Murat'ın üzerine ver abi. Ben zaten parayı gönderdim. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Hani diyorsun ki tamam diyorsun ya hani ne fark eder ki? Ben paramı almışım. Aracı da Murat'a vermişim, Ahmet'e vermişim, ne fark eder diyorsun. Ondan sonra ertesi gün cuma günü noterden sen aracı, parayı aynı şekilde sana gönderen kişi değil farklı bir kişinin üzerine aracı verdin. Adam sonra gidiyor mahkemeye. Ben diyor Taygun Bey'le anlaştım. Aracın parasını verdim. Hesabına havale E F T yaptım. Ama diyor adam bana ara- arabayı satmadı. Şimdi devlet de bakıyor gerçekten. Taygun'un hesabına para gelmiş Murat kişisinden. Ama arabayı Murat'a satmamış. Cenk'e satmış. O adam dava açıyor ve hem sen aynı şekilde adamın parasını geri göndermek zorundasın. Yoksa hapse girersin. Hem de arabanla oluyorsun. Yani hem araban gidiyor, başkası satmış oluyorsun. Hem de aynı şekilde paran gidiyor. Parayı da aynı şekilde adamlar mahkeme yoluyla geri alıyor. Yoksa hapis cezası var. Mecburen veriyorsun anlaşmaya gidip. Başka şansın yok yani. Ya kardeşim bak, motorsan motorsun. Aralardan geçmeyin ama. Ben de gördüm yani. Bir sağ yapsam, sağ sinyal vermeden sağ kırsam patlatacaksın adamı. Neyse. Bu şekilde arabayı verdiysen eğer başkasının üzerine parayı başkasından aldıysan geçmiş olsun, dolandırıldın abi. Hani Allah korusun, bunlar Allah korkusu olmayan insanlar. Bunlar aynı şekilde hukukun açığını, gediğini bilen insanlar. E bu adamlar akıllı insanlar. Bu adamlar salak değil. Bu adamlar kaybedecek bir şey yok. E bu adamlar çok akıllı insanlar ve hiç kimsenin de korkuları da yok. Zaten bitmiş adamlar. O yüzden arkadaşlar dikkatli olun. Arabada ikinci el alma satmada çok büyük olaylar dönüyor. Üçüncüsü benim kafama gelen, başıma gelen, üzerime gelen bir olaydan bahsedeyim size. Bu en böyle gıcık olay daha doğrusu. E düşünün aynı şekilde ben yaptım bunu. Ki ben de araştıran bir insanımdır. Bir arkadaş geldi arabaya bakmaya. Baktı, beğendi, akşam geldi gördü. Sonra aracı dedi ekspertize de göstereceğim dedi. Tamam dedim. Aracı ekspertize gösterdi. Tamam dedi. Dedi kapora vereyim. Dedim ki ekspertizi gösterdin zaten. Yarın dedim gel buyur al aracı. Kaporaya maporaya gerek yok dedim. Ben kapora olayını çok fazla sevmiyorum. Alacaksan gel al, almayacaksan almak. Hani başkasının kısmeti olabilir araba. O alsın, sorun değil. Ondan sonra adam dedi ki abi kesin alacağım dedi. Araca baktırdık abi. Pazartesi günü. Pardon, cuma günü. Cuma günü geldi baktı. Cumartesi günü ekspertize soktu. Dedi ki pazartesi arabanı alacağım dedi. Tamam mı tamam. En son ekspertisten çıkarken böyle çıktık. Arabada oturuyoruz konuşuyoruz böyle. Abi dedi ben dedi parayı Emin Otomotiv'den alacağım dedi. Emin Otomotiv dedi ruhsat istiyor. Ruhsatın fotoğrafını istiyor dedi. Yavaş gidiyorum, sağa geçeyim, milletin önünü kesmeyeyim değil mi?
Şöyle. Dedi ki abi Emin Otomotiv dedi, aracın dedi ruhsatını istiyor, ruhsatın fotoğrafını çekebilir miyim dedi. Benim de boşluğuma geldi, çek dedim. Ama normalde ruhsat iki sayfa, bir sayfada araba bilgileri, bir sayfada aynı şekilde senin bilgilerin var. Çocuk iki sayfayı birden çekti. Sonra bu adam bu arada ilk bana yazdığında abi ruhsatın fotoğrafını at da Emin Otomotiv'den çabucak paramı alayım falan diye lagaligo yapmıştı. Ben de karşıladım, gel bak dedim ama adam geldi, baktı, baktırdı falan böyle bir. Dedim hani tamam, sıkıntı yok. Adam her şeyi ruhsatın fotoğrafını alana kadardı. Ruhsatın fotoğrafını aldı ve ondan sonra da adam bir vazgeçtim dedi. Aynı gün akşamı vazgeçtim dedi. Dedim niye vazgeçtin, ne oldu? Hani baktırdın ettin, <laughs> çok beğendin. Dedi ki abi parayı çıkartamadım dedi. İyi dedim, sıkıntı yok, parayı çıkartamadıysan ben sana yardımcı olurum para konusunda da. Hani anlaştığımız fiyatın beş bin lira aşağısına vereyim dedim. Sırf adamı denemek için. Adam dedi ki abi o kadar da çıkartamadım dedi. Tamam dedim, sen kaç para çıkartırsan yarısını ver. Gerisini dedim çekse yapalım, senet yapalım, bir şey yapalım. Öyle dedim bu arabayı al. Sırf adamı denemek için, normalde yapmam böyle şey. Adam onu da istemedi. Abi dedi ben dedi işleri istemiyorum. Sonra vazgeçtim dedi. Adamın telefonu birden kapandı. O telefonu bir daha kimse açmadı. Başka telefonlardan da aradım. Yine açan yok, eden yok. Lan gittim polise pazar günü. Dedim abi dedim böyle böyle ruhsatın fotoğrafını verdim. Ya dedi biz de hep veriyoruz dedi, hiçbir şey olmaz dedi falan filan. Sigortacıma sordum. Ya dedi bir şey olmaz dedi falan filan. Ya ben bir kere kıl kaptım, bir sıkıntı var. Sonra girdim internet. Sonra arkadaşlar videonun hemen devamına geçelim şöyle. İnternette araştırıyorum, polisi araştırıyorum, oraya buraya araştırıyorum. Adamlar diyor ki bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hiç hepsi diyor ki bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sonra dedim ki bir haberlere bir gireyim bakayım dedim ya. Haberlerde ne var ne yok. Ondan sonra internetten bir araştırıyorum. Ne yap? Tövbe tövbe. Hani şöyle gidiyoruz işte, en sağ şeritteyim. Ondan sonra kanka araştırdım böyle, lan dedim bu işlerle alakalı bir şeyler var mı böyle, dolandırıcılık dolandırıcılık var mı diye. Abi baktım, sahte ruhsatla, sahte kimlikle adam aracı on numara başkasının üzerine satıyormuş. Yani kimse de buna karışamıyor. Satıyor bildiğin. Lan kafama düştü yani, adam yapacaksa yapar. Yani sonuçta ruhsatın tüm bilgilerini verdim. Seri numarası, benim numarası, benim T C kimlik numaram, sahte bir kimlik çıkartır. Aracı üzerine satar. Soruyorum, millet diyor ki lan diyorlar millet hani Taygun o kadar da noter salak mı, anlamaz mı? Oğlum dedim ruhsat zaten bakkalda satılıyordu eskiden. Ya polis tanıdığın olur veya aynı şekilde sigortacı tanıdığın olur. Ruhsatı çok rahat çıkartırsın, hiçbir sıkıntı olmaz. Dedim kimlik yerine de ehliyet çıkar. Ehliyette T C var. Gittim notere. Pazartesi günü sabah dokuzda. Abi dedim böyle böyle selamünaleyküm. Dedim sisteminize bakabilir miyim? Dedi bakamazsın dedi. Dedim bir şey soracağım. Dedim sen arabayı görmüyorsun. Arabayla alakalı bir teyidin bir şeyin yok. Peki dedim beni görebiliyor musun? Ben dedim sana, benim adım Taygun ya mesela. Benim yerime dedim başkası geldi. Kimliğin üzerine dedim benim fotoğrafımı yapıştırdı. Görebiliyor musun dedim. Göremiyorum dedi. Ya dedim senin sisteminde beni teyit edecek herhangi bir fotoğraf yok mu dedim. Yok dedi. Yani dedim şu an ben Taygun olarak başka birisi gelse benim kimliğimin üzerine fotoğrafını yapıştırsa, ehliyetimin üzerine fotoğrafını yapıştırsa, Elinde de arabanın ruhsatı olsa benim üzerimdeki dedim arabayı satabilir mi? Ya dedi çok zor ama dedi, yapanlar var dedi. Ha dedim demek ki bu adamlar dedim. Ha dedim bu adamlar dedim zaten boş bir adam değil. Salak bir adam değil. Yani demek ki dedim böyle bir şey sahte ruhsatla, sahte aynı şekilde kimlikle satış yapılabiliyor. Yani çünkü ruhsat orijinal oluyor. Boş bir ruhsatın üzerine doldur. Kimliğin de aynı şekilde bildiğin sahte bir tane ehliyet çıkar. O ehliyetle on numara gelip başkasının üzerine satış yapabilirsin. Çünkü herhangi bir fotoğraf yok, bir şey yok. Teyit edebileceğin hiçbir şey yok. Doğru mu? Doğru. Dedim ki hani bu arabayı adam benim üzerime tüm bilgilerimi al satar. Hani ki öyle boşluğuma geldi. Nasıl bilgileri verdim bilmiyorum. O bilgileri vermiş bulundum. Sonra hemen gittim aracı, benim aracım farklı bir tanıdığımın, bir akrabamın üzerine sattım. Dedim ruhsat değişsin, ruhsat numarası değişsin. E, araba kimin üzerine? Şu an o adam benim üzerime araba almaya gittiğinde, satmaya gittiğinde herhangi bir şey çıkmayacak. Anlayacağınız. Yani arkadaşlar en büyük dolandırıcılık bence bu. Hani diyorsun ki herkes şu an, hani bir de polise soruyorsun. Abi ruhsatın fotoğrafını göndereyim mi? Gönder diyor. Kardeşim göndermeyin. Nasıl gönderin? Şöyle yapın. Ne lazım aynı şekilde? Sadece lazım olan şey, ambulans geliyor. Kaçalım bir yerlere. Buradan mı geliyor? Ne lazım adama? Bir, aynı şekilde şase numarası lazım sigortadan sorgulama yapmak için. Şase numarasını verin, sıkıntı yok. Ama ruhsatın seri numarasının bulunduğu, <clears throat> sizin ev adresinizin, T C kimlik numaranızın bulunduğu bilgileri hiçbir şekilde vermeyin. Çünkü bir şey olmaz, bir şey olmaz diyorsunuz ve alışılmış böyle. Allah sağlık, sıhhat versin ne olduysa. Allah şifa versin. Hani ne olur ne olmaz adamın istediği aynı şekilde. Emin evim zaten ruhsat istemiyor. Emin evimden çalışan bir tanıdığım vardı. Hemen oradan baktım, buldum. Ondan sonra banka artık ruhsat istiyor ama hani derse ki kredi çekeceğim, ruhsat lazım derse dersiniz ki tamam, bana hangi bankadan çekeceksin? Garanti Bankası. Garanti Bankası'nın herhangi bir yetkili bir kişinin resmi mail adresini ver. O mail adresine direkt ben bunu fakslayayım, mail atayım, fotoğrafını çekeyim, göndereyim dersiniz. Hiçbir şekilde aracın bilgilerini başkasına vermeyin arkadaşlar. Bu en önemli dolandırıcılık yöntemi. Çünkü hani en bilinmedik dolandırıcılık yöntemi en çok yapılandır şu an. Çünkü en kolay yapılandır. En çok demeyeyim de en kolay yapılandır. O yüzden ben de üzerinde duruyorum. Arkadaşlar hani üç kuruş para kazanıyoruz, çalışıyoruz, tarafımızı yırtıyoruz, araba alıyoruz. Onda da hani dikkatli olmakta fayda var. Ne tabi Allah korusun herkesin boşluğuna gelebiliyor. Bir ton böyle olay var. Güvenebiliyorsun, tanıdığım diyorsun, akrabam diyorsun, yakınım diyorsun. Onlar bile hani borç alıp vermemeye meyilli. Konu para olunca herkes değişiyor arkadaşlar. En yakın arkadaşında. Yani bir konu kadın olunca, iki konu para olunca insanlar maalesef değişiyor. O yüzden dikkatli olmaktan, temkinli olmakta fayda var arkadaşlar. Bu videoyu aynı şekilde araç satacak olanlar muhakkak izlesin. Çünkü bu dolandırıcılık yöntemleri değişik yöntemler. Hani tehlikeli yöntemler. Kimsenin parasından, cebindeki parasından, helal parasından olmasını istemem. Videoyu aynı şekilde beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha güzel arabalarla, daha güzel konularla tekrar birlikte büyümeye devam ediyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.